Cumhuriyet Halk Partisi adına çok ama çok önemli bir gündü. Hatırlayacaksınız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağan ve olağanüstü kurultayları ile ilgili şaibe iddiaları hep gündeme gelmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bile konuşmasında bunu dillendirmişti. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğu kaybettiği, Özgür Özel'in koltuğu devraldığı 38. olağan kurultayı vardı 2023 yılında. Bu kurultayla ilgili şaibe var iddialarıyla dava açılmıştı. Ve bu davanın açılmasında şikayetçi olan taraf ilginçtir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yıllarca görev yapmış, son olarak da Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yapmış eskiden Lütfü Savaş'tı değerli izleyiciler ve CHP'li 3 delegede şaibe var iddialarıyla mahkemeye başvurmuşlardı. O davanın duruşma günü geldi. Aynı iddialar yine bu duruşmada gündeme geldi, dillendirildi. Cumhuriyet Halk Partisi iddiaları reddetti. Özgür Özel de diyor ki partimizi tartıştırmaya, iktidar yönünde hareketimizi kısıtlamaya yönelik bir kumpas var diyor. Duruşma 8 Eylül ertelendi.
Siyasetin en önemli gündem maddeleri arasında yer alan Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. kurultayının iptaline ilişkin davada duruşma günüydü.
Sandık konursa, seçim yapılırsa, irade ortaya çıkarsa mahkemenin ne söylediğinin hiçbir önemi kalmaz. Mahkemelerin en fazla yapması gereken şey sandık konma şartları oluşuyorken sandık konmadığında buna müdahale etmektir.
Dava, eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ve 3 delegenin başvurusu üzerine şaibe iddiasıyla açılmıştı. Ankara 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülen duruşmada Lütfü Savaş ve diğer delegelerin avukatı Onur Yusuf Üregen, kurultayda divan başkanının tarafsız davranmadığı, genel başkanlık seçiminin şaibeli olduğu iddiasını bir kez daha dile getirdi. CHP'nin avukatı Çağlar Çağlayansa iddiaları reddetti. Avukat beyanlarının ardından mahkeme heyeti ara kararını açıkladı.
Tüm Türkiye'de gözler bugün gerçekleşen Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay davasına çevrildi. Kurultayda ara karar çıktı ve dava 8 Eylül'e ertelendi.
Duruşma sonrası hem CHP avukatı hem de davacıların avukatı açıklamalarda bulundu.
Biz Eylül'de de bu duruşmanın reddedileceğini düşünüyoruz. Siyaset gündeminde artık bu davanın bir yeri kalmamıştır.
Önce kurumsal olarak CHP'nin bu şaibelerden arınması ve bu şaibelerin CHP'ye yapışıp kalmasını önlemek gerekirdi. CHP'de söylendiği gibi bir şaibe var mı? Bu şaibe varsa da yoksa da ortaya çıksın. CHP'nin hiçbir şekilde CHP'nin içinde bir yanlış ya da yanlış kişi var mı? Bunlar hukuk yoluyla tespit edilsin.
Öte yandan Özgür Özel Genel Başkan sürekli süreçle ilgili, bu bir süreç meselesi diyor. Bizim için de süreç meselesi değil. Biz de bir an önce sonuçlanmasını istiyoruz.
Peki mahkemeden hangi kararlar çıkabilir? Mahkemeden mutlak butlan çıkarsa ilgili kurultay gerçekleşmemiş sayılacak. Yani parti yönetimi 38. Olağan Kurultay'da değişen Kemal Kılıçdaroğlu yönetimine devredilecek. İhtiyati tedbir kararı alınırsa parti içinden görevlendirilen bir ismin partiyi kurultaya götürmesi anlamına geliyor. Mutlak butlan kararı çıkarsa önce itiraz edilecek. Bu itiraz süreci devam ederken Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlık koltuğuna oturamayacağı belirtiliyor. Bu aşama devam ederken de CHP yönetimi olağan kurultay sürecini başlatacak. Öte yandan CHP lideri Özgür Özel de duruşmanın ardından sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Özel davayı kumpas olarak niteledi. Sonuç odaklı değil, partimizi tartışmaya, iktidar yürüyüşümüzü kesmeye, mücadele azmimizi kırmaya yönelik süreç odaklı bir siyasi operasyon olduğu ortadadır ifadelerini kullandı.